Merhabalar, ben An Eğitim Kurumları'nın Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Tunç. Bana göre bizim yaptığımız en güzel şey deneyim aktarması. Çocukların çalışma sürelerini en aza indirgiyoruz. Nasıl? Ben öğrencilere diyorum ki işte örneğin iki basamaklı bir sayı yazdığınızda A B sayısını on A artı B diye çözümlüyoruz. B A sayısını da on B artı A. Topladığınızda hep on birin katı geliyor. on bir ile ilgili onlara çok güzel pratik kural veriyoruz. Diyoruz ki örneğin yüz doksan sekiz bölü on bir. bir ile sekizin toplamı ortada ya, o dokuzu alıyorsunuz, cevap on sekiz. Öğrenci bunu bir dakikada çözmesi gerekirken çözümlemeyle ona bir saniyede öğretebiliyoruz. O yüzden de bir soru binlerce kişiyi geçmek demek. Velilerin, efendim öğrencilerin bakış açıları çok çabuk değişiyor. Çünkü düşünsene otuz beş yılda aldığı deneyimi öğrencisine bir yılda aktarmaya çalışıyorsunuz. Bu da çok değerli bir şey dediğiniz gibi. Öğrencilerimize bunu söylüyoruz. Diyoruz ki siz sınavı yönetirken, çalışırken sizin çalışma süreniz diyelim ki üç yılsa bunu bir yıla indirgemeniz gerekiyor. Bunu yapabilmek için de yüz yüze eğitim almanız gerekiyor ve deneyimden faydalanmanız lazım.